Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pamuk gibi yumuşacık çok güzel bir lavaş videosu hazırladım. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyip püf noktalarına dikkat ederseniz artık kendi lavaşlarınızı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz çokça hazırlayıp derin dondurucuda saklayıp istediğiniz zaman istediğiniz tarifte kullanabilirsiniz. Asla hiçbir şekilde bayatlama veya tadında herhangi bir değişiklik olmuyor. Dilerseniz buyurun hep beraber tarife geçelim. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık süt, iki su bardağı ılık su, çeyrek paket yaş maya, eğer ki yaş mayanız yoksa bir tatlı kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı zeytinyağı veya ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı tuz ve ununu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda yedi su bardağı un kullandım arkadaşlar. Ancak her unun kalitesine göre un miktarı mutlaka değişkenlik gösterecektir. O yüzden sizler altı bardaktan sonrasını mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin ve ihtiyacınız olduğu kadarını kullanın. Hamuru en az on dakika dışı pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar yoğuralım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Poğaça hamuru gibi yumuşacık bir kıvamda olacak. Hamuru tezgahın üzerine alıp şöyle bir toparlıyorum ve her biri yetmiş gram ağırlığında bezelere bölüyorum. Lavaşları pişireceğiniz tavanız eğer ki küçükse bezelerin boyutunu da ona göre küçültün arkadaşlar. Ben büyük bir tepside pişireceğim için bu şekilde büyük tuttum bezelerimi. Lavaşlarımın da büyük olmasını istiyorum. yetmiş gram ağırlığında toplam on yedi tane beze hazırladım. Bezelerin üzerine kurumaması için temiz bir poşet geçiriyorum. Ancak dinlendirmiyorum arkadaşlar. Hemen açmaya başlıyorum. Evet, mayalı bir hamur hazırladım. Ancak hamuru mayalandırmadım arkadaşlar. Direkt yoğurup bezeleri ayırdım ve açmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için dinlendirmeden de çok kolay bir şekilde açılıyor zaten. Yufkaları açarken ilk etapta bolca un ekleyin arkadaşlar ve daha sonra mümkün olduğunca un vermemeye çalışın. Eğer ki yufkalar unlu kalırsa un tavaya yapışır ve yanar. Yufkayı bu şekilde oklavanın üzerine atıp sallarsanız fazla olan ununu da, e, üzerinden atmış olacaksınız. Açtığınız yufkaları temiz bir bezin üzerine, e, serip daha sonra pişirme işlemine geçebilirsiniz. Ancak yufkaların üst üste gelmemesine dikkat edin arkadaşlar. Yumuşak bir hamur olduğu için eğer ki üst üste gelirse yapışabilir. Yufkaların tamamını açıp daha sonra da pişirebilirsiniz veya yarısını açıp pişirip daha sonra diğer yarısını da açabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ben pişirirken bu şekilde büyük bir tepsi kullanıyorum sac niyetine. Çok da güzel oluyor. Tepsim ince değil arkadaşlar. Oldukça kalın. Eğer ki elinizde böyle bir tepsi varsa kullanabilirsiniz. Tepsiyi direkt ateşin üzerine koymadım. Biraz yüksekte kalacak şekilde yerleştirdim. Yufkayı tepsiye yerleştirdikten sonra bu şekilde sürekli çevirerek her tarafının eşit pişmesini sağlıyorum.
Çok yüksek ateşte pişirmiyorum arkadaşlar. Büyük gözde orta ateşte ağır ağır yavaş yavaş içine çeke çeke pişmesini sağlıyorum. Bu şekilde bir spatula yardımıyla yufkaların üzerine baskı uygularsanız daha güzel kabaracaktır. Gördüğünüz gibi böyle olunca da e, içine daha güzel çekecek. Yufkayı pişirirken sürekli çevirirseniz her tarafının eşit bir şekilde pişmesini sağlamış olursunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş çevire çevire bütün her tarafını eşit bir şekilde kızartıyorum. Yufkalarınızı dilediğiniz kadar e, kızartabilirsiniz. Ortası hafif kuruyabilir, hiç sıkıntı değil. Daha sonra onu çok güzel bir şekilde yumuşatacağız arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Pişen lavaşları temiz bir bezin arasına alıp orada biriktirelim. Bu şekilde peçeteyle ara ara silip üzerine biriken unları temizleyelim. Ve bütün yufkalar bitinceye kadar aynı işlemi uygulayalım. Sürekli çevirerek yavaş yavaş ağır ağır bütün lavaşları pişirelim. Evet arkadaşlar, son lavaşım da gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Onu da diğerlerinin üzerine alıyorum. Şimdi bir işlemden daha geçireceğim. Pişirdiğim lavaşı bezin üzerine alıp bir sprey yardımıyla sekiz on fıs su fıslatıyorum. Lavaşı ters çevirip aynı şekilde arka tarafını da ıslatıyorum. Bu en alta geleceği için iki tarafını ıslattım. Diğer lavaşları sadece tek bir tarafını ıslatmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde her lavaştan sonra sekiz on fıs su fıslatalım. Bu sayede lavaşlarınız yumuşacık, pamuk gibi olacak. Asla bir ıslaklık, herhangi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Bu işlemi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bütün lavaşlar bitinceye kadar aynı işlemi uygulayalım arkadaşlar. Üst üste koyup fıs fısla ıslatalım. Yufkalarım ince olduğu için hafifçe ortası kurudu gördüğünüz gibi. Daha dik duruyor. Ancak hiç sorun değil. Bu fıs fısla ıslattıktan sonra yumuşacık, pamuk gibi oluyor. Hiç sıkıntı değil. Bütün yufkaları ıslattıktan sonra bu şekilde üzerini kapatıp on beş yirmi dakika bekleyelim. Sürenin sonunda yufkalarım gördüğünüz gibi yumuşacık, pamuk gibi oldu arkadaşlar. Hem çok lezzetli, hem ekonomik, hem de hangi ellerden çıktığını bildiğiniz için gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hazır piknik sezonu açılmışken, havalar ısınmışken bolca yapıp derin dondurucuda bulundurmakta fayda var arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Denedikten sonra yorumlarınızı benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.